Selamlar. Bu gece saat yirmi birde Damla Radyo'da Nar Hikayelerinde benimle birlikte frekansı konuşmak isterseniz, frekansımızı nasıl yükseltmemiz gerektiğinden bahsetmek isterseniz hepinizi beklerim. Bugünlerde ne kadar negatif şey düşünürseniz, ne kadar çok haber dinlerseniz frekansınız o kadar düşer. Frekansınızın düşmesi demek, aslına bakarsanız bağışıklık sisteminizi düşürmeniz demektir. Güzel şeyler, sağlıklı besinler, iyi melodiler, sevdiğiniz insanlar. Bunlardan bahsedeceğiz bu gece. Hepinizi saat yirmi birde Damla Radyo'da Nar Hikayelerine beklerim.